Makaralar var, kablolar bak. Direkt oraya gidiyorlar. Hiç sağa sola bakmadan. Direkt bakın makineye düşüyorlar. Üzerinde boyalar var. Bakın boyaları deviriyorlar. Direktmen o şeye hiç daha açılmamış kablolar mesela. Bakın boyayı da devirdiler burada. Görüyor musunuz? Bakın. Buradan da direktmen alıyorlar. O kabloları götürüyor, arabaya yüklüyorlar. Sonra bir daha geliyorlar. Ve dakikaya bakın bakın. 7'yi 8 geçe içeri girdiler. Şu anda daha bir iki dakika anca yani. Bakın gidiyor içeriği kontrol ediyor. Diğerleri de arabaya yüklüyor. Ondan sonra işte bakın daha hala 9 dakika. Şu anda 2 dakika olmuş yani. Bu kadar şey 2 dakika içinde olmuş. Şimdi burada da kablo falan var. Onu da alıyorlar. Bak bilgisayar alıyor, görüyor musunuz? Bakın bilgisayar alıyor. Oradan tekrar çıkıyorlar. Ondan sonra yer değişiyor. Artık orada ne gördü ne alacaktı onu bilmiyoruz da. Bir şey alamamıştı gerçi sadece bilgisayarın dışında. Sonra geliyor burada kablo var işte. O kabloyu alacak. O bir şey alamadığı için iniyor. Tabi bu arada alarm çalıyor. Şimdi orada kabloları falan gene koparıyor, alıyor. Kabloları çekiyor. Başka bir şey var mı diye bakıyor. Şu kaçıyor şu anda.